Para kazanmak için nasıl motive olabilirim? Başarılı insanlar neyi farklı yapıyor? Hayatını değiştirmek, başarıyı elde etmek ve zengin olmak için neler yapman gerektiğini bilmiyor musun? Öyleyse doğru yerdesin. Zengin insanlar nasıl başarılı oldular? Sorusuna cevap vermeye çalışacağız. Zengin insanlar başarılarını birçok farklı faktöre bağlayabilirler. Ancak, bazı ortak özellikler ve stratejiler şunlar olabilir. Sabırlı ve azimli olmak. Zengin insanlar genellikle uzun vadeli hedefler için çalışırlar ve başarılarını hemen elde etmek yerine, sabırla ve kararlılıkla çalışırlar. Risk alma. Zengin insanlar, yatırım yapmak veya kendi işlerini kurmak gibi riskli fırsatlara atılmaktan çekinmezler. Ancak, risk alırken, iyi araştırma ve planlama yaparak riskleri minimize ederler. Yenilikçi olmak. Zengin insanlar genellikle yenilikçi fikirlere açıktırlar ve farklı bir bakış açısıyla düşünürler. Yenilikçi fikirler, yeni pazarlar, ürünler veya hizmetler yaratmak için kullanılabilir. Disiplinli olmak. Zengin insanlar genellikle disiplinli ve düzenli çalışırlar. Başarı için bir plan hazırlayıp, bu plana sadık kalırlar. Sosyal ilişkileri iyi yönetmek. Zengin insanlar genellikle güçlü sosyal ağlara sahiptirler. İyi ilişkiler kurmak, işletme, yatırım ve fırsatları daha kolay keşfetmek için önemlidir. Kendilerine yatırım yapmak. Zengin insanlar, kendilerine ve kişisel gelişimlerine yatırım yaparlar. Kendi becerilerini geliştirir, eğitim alır ve kendilerini daha iyi bir konuma getirirler. Bu faktörler, zengin insanların başarılarının arkasındaki anahtar unsurlardır. Ancak, başarının birçok farklı tanımı vardır ve herkesin kendine göre farklı bir başarı ölçütü olabilir. Para kazanmak için motive olmanın birkaç yolu vardır. İşte bazı öneriler. Hedeflerinizi belirleyin. Para kazanma hedeflerinizi belirlemek, para kazanmak için motive olmanın en iyi yollarından biridir. Hedefleriniz ölçülebilir, erişilebilir ve zamanında gerçekleştirilebilir olmalıdır. Tutkularınızı keşfedin. Para kazanmak için tutkularınıza odaklanmak, sizi motive edebilir. Tutkulu olduğunuz bir şey yaparken para kazanmak, işinizi daha keyifli hale getirir. Kendinize meydan okuyun. Kendinize zorlu ama ulaşılabilir hedefler belirleyerek kendinizi motive edin. Bu, kendinize güveninizi artırır ve işinizde daha fazla başarı elde etmenize yardımcı olur. Başarılı insanlarla etkileşim kurun. Başarılı insanlarla konuşmak ve onların hikayelerini dinlemek, size ilham verebilir ve para kazanmak için motive olmanıza yardımcı olabilir. Kendinize düzenli olarak hatırlatın. Neden para kazanmak istediğinizi kendinize hatırlatın. Bu, sizi yeniden motive edebilir ve hedeflerinize ulaşmak için daha fazla çalışmanızı sağlar. Unutmayın, para kazanmak sadece kendiniz için değil, aynı zamanda hayallerinizi gerçekleştirmek ve sevdiklerinizin ihtiyaçlarını karşılamak için de gereklidir. Yeteneklerinizi ve ilgi alanlarınızı tanıyın. Para kazanmak için öncelikle yeteneklerinizi ve ilgi alanlarınızı belirlemelisiniz. Böylece iş seçimlerinizde veya kendi işinizi kurarken daha etkili olabilirsiniz. Yeteneklerinize ve ilgi alanlarınıza uygun bir iş arayın, kendinize uygun bir iş bulmak, yüksek verimlilik ve başarı şansını artırır.
Kendinizi sürekli geliştirin. Kendinizi sürekli olarak geliştirmek, öğrenmek ve yeni beceriler edinmek, işinizde veya kendi işinizde başarılı olmanız için önemlidir. Fırsatları takip edin. İş ilanlarına, yatırım fırsatlarına, franchise seçeneklerine ve diğer para kazanma fırsatlarına göz kulak olun. Bu fırsatlar arasından kendinize en uygun olanları seçin. Riskleri değerlendirin. Para kazanma fırsatları her zaman riskler içerir. Bu nedenle, riskleri iyi bir bütçe planı oluşturun, gelirinizin ve giderlerinizin bir bütçe planıyla takip edilmesi, para yönetimi açısından önemlidir. Böylece tasarruf etmek ve yatırım yapmak için daha fazla paranız olabilir. Sabırlı olun. Para kazanmak bir anda olacak bir şey değildir. Sabırlı olun ve hedeflerinize odaklanın. Düzenli çalışma ve zamanla, başarılı olma şansınız artacaktır. Kişisel gelişiminize yatırım yapın. Yeni beceriler öğrenerek, kendinizi geliştirerek ve yeteneklerinizi genişleterek, gelecekte daha fazla kazanabileceğiniz fırsatlar yaratabilirsiniz. Finansal okuryazarlık kazanın. Kişisel finans, yatırım ve tasarruf konularında bilgi sahibi olmak, para yönetimi becerilerinizi geliştirir ve daha iyi finansal kararlar almanıza yardımcı olur. İşletme becerilerinizi geliştirin. Kendi işinizi kurmayı düşünüyorsanız, işletme becerilerinizi geliştirmek, finansal yönetim, pazarlama ve satış becerileri gibi konularda bilgi edinmek önemlidir. Yeni fırsatlar arayın. Yeni iş fırsatları, yatırım fırsatları veya yan gelir kaynakları arayın. Örneğin, çevrimiçi satış veya hobi işleri, yan gelir elde etmek için iyi seçenekler olabilir. Unutmayın, para kazanmak için sabır, çalışkanlık ve tutku gereklidir. Eğer videoda anlattığımız içerik hoşuna gittiyse, bu tarz videoların gelmesini istiyorsan, videomu beğenip, abone olur musun?